Selam arkadaşlar. Hızlandırılmış Problemler Kampı'nın dokuzuncu konusu olan grafik problemleri ile karşınızdayım. Hazırsanız başlayalım. Evet, birinci adım sütun grafiği. Birinci örnekle başlayalım. Yukarıdaki grafikte bir okuldaki son sınıf öğrencilerinin matematik dersinden aldıkları yıl sonu notları verilmiştir. üç ve üçten yüksek not alan öğrencilerin başarılı sayıldıkları bu okulda öğrencilerin yüzde kaçı başarısız olmuştur? Şimdi ne diyor? üç ve üçten yüksek not alanlar başarılı. O halde başarısızlar bir ve iki değil mi? Şöyle sayılarına bakacak olursam biri elli altı, diğeri de altmış yedi. Toplayacak olursam yedi altı daha üç, altı beş daha on bir, bir daha on iki. yüz yirmi üç. Peki toplam nüfus ne kadar? Bakın yüz yirmi üçün üzerine sayıyorum. elli altı daha yüz yetmiş dokuz, doksan altı daha iki yüz yetmiş beş, yirmi beş daha üç yüz bölü üç yüz. O halde diyorum ki üç yüzde yüz yirmi üç ise benden yüzde kaçtır diyor. üçe bölersem on ikide üç dört kere, üçte üç bir kere. yüzde kırk birdir derim. Hemen diğer örneğe bakalım. Yukarıdaki grafikte A B C ürünlerinin alış ve satış fiyatları gösteriliyor. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Şimdi A seçeneğinden başlayalım. Ürünlerin alış fiyatları toplamı altmış bin T L. Şimdi alışlar hangisi? Açık renkli olanlar değil mi? Hesapladığım zaman kırk, on altı daha otuz altı, yirmi dört daha altmış. O halde A seçeneği doğru. B öncülüne bakıyorum. Ürünlerin satış fiyatları toplamı yetmiş altı bin T L. Satışlarda koyu renk olanlar. Bakıyorum yirmi dört, yirmi daha kırk dört, otuz iki daha yetmiş altı. O halde B öncülüm de doğrudur diyorum. En düşük kar oranı B'den alınmıştır. Bakın kar değil, kar oranı. Kar oranı nedir? Kar bölü maliyet değil mi? O halde A'dan başlıyorum. Satış fiyatı yirmi dört, alış fiyatı yirmi. Çıkarttım, karım dört. Bölü maliyetim kaç? yirmi. yirmide dört ise yüzde nedir? beş ile genişlettim. Yüzde beş kere dört yirmidir derim. Geldim B'ye. Satış fiyatı yirmi, alış fiyatı on altı. O halde aradaki fark kaç? dört. dört lira karım var. Peki maliyet on altı. Bakın on altıda dört. dörtte biri değil mi? Eşittir. O zaman direkt yüzde yirmi beştir bu. Geldim C'ye. Satış fiyatı otuz iki, alış fiyatı yirmi dört. Aradaki fark sekiz. Yani karım sekiz bölü maliyet kaç? yirmi dört. Bakın üçte bir değil mi bu? O halde yüzde otuz üçe denk geliyor bu da. üçte bir ise. O zaman ne demeliyim? En düşük kar oranı A'dır. Yani yüzde yirmidir. Bana ne diyor? B'dir. O halde bu yanlış. Peki diğerlerini de kontrol edelim. En yüksek kar oranı C'den alınmıştır. Evet, yüzde otuz üç.
Gitti. Her üründen birer tane satılırsa on altı bin T L kar elde edilir. Bakalım dört bin buradan, dört bin de buradan sekiz bin. sekiz bin de buradan on altı bin. Bakın şurası bin T L. Buraya dikkat. on altı bin T L bu da doğrudur. O halde C seçeneğim yanlıştır diyeceğim. Tamamsak ikinci adıma geçiyoruz. Evet, ikinci adım dairesel grafik. İlk örnekle başlayalım. Yukarıdaki grafikte bir çiftlikteki hayvanların dağılımı gösterilmiştir. Çiftlikteki toplam hayvan sayısı yüz sekiz olduğuna göre çiftlikteki tavuk sayısı keçi sayısından kaç fazladır? Şimdi böyle sorularda önce açılarımın hepsini buluyorum. altmış, doksan, yüz kırk, iki yüz kırk. üç yüz altmıştan çıkarttım. Buraya yüz yirmi kaldı. O halde ben şunu yapıyorum. Bakın yüze ben on K diyeyim. Yani bir sıfır sileyim. elliye beş K diyeyim. Daha rahat işlem yapmak için. otuza üç K diyeyim. altmışa altı K diyeyim. yüz yirmiye de on iki K diyeyim. Şimdi toplamı nedir? on iki, on sekiz, yirmi bir, yirmi altı, otuz altı. otuz altı K neye eşitmiş? Bakın yüz sekiz tane hayvan olduğu söyleniyor. O halde K buradan ne gelir? üç. K üç ise benden ne isteniyordu? Tavuk sayısı. Tavuk nerede? on K demiştik. on kere üç otuz. Keçi sayısından kaç fazladır? Keçi üç K. üç kere üç dokuz. O halde otuzdan dokuz çıkartırsam yirmi bir fazladır derim. Hemen örnek iki ile pekiştirelim. Yukarıdaki grafikte bir fabrikada üretilen A B C ürünlerinin dağılımı veriliyor. C ürünlerinin miktarı B ürünlerinin miktarının yüzde kırkına eşittir. A ürünlerinden otuz iki ton üretildiğine göre B'den kaç ton üretilmiştir? Şimdi C ürünlerinin miktarı B ürünlerinin yüzde kırkına eşitmiş. O halde B ürünlerine yüz x dersem ya da yüz K dersem C ürünleri kaç olur? kırk K olur değil mi? Şimdi şu orana göre açımı belli etmem lazım. Şimdi üç yüz altmıştan seksen çıkarttım. iki yüz seksen değil mi? O halde iki yüz sekseni de yüz kırka böldüm. Toplamı yüz kırk K çünkü. iki geldi. O halde K iki ise şu açımın seksen olduğunu, şu açımın da iki yüz olduğunu biliyorum. Şimdi A ürünlerinden otuz iki ton üretildiğine göre, bakın A'dan otuz iki ton üretilmişse B'den kaç ton üretilmiştir? B'ye bakıyorum iki yüz derece. Yani burada şunu yapacağız. seksen derece otuz iki tona tekamül ediyorsa iki yüz derece, hani bu yüzden açılar bulduk. Kaç tona tekamül eder? Ben burada içler dışlar yaparım. Şöyle sıfırlar gitti. sekiz ile otuz iki gitti. dört. dört kere yirmi seksen ton üretilmiştir derim. Yani tüm mesele arkadaşlar açı bulup açıya göre dağıtım yapmak. Anlaşıldıysa üçüncü adıma geçiyoruz.
Evet, üçüncü adım. Birinci adımda sütun vardı, ikinci adımda daire vardı, üçüncü adımda ikisinin karışık olduğu sorular. Evet, ilk örnekten başlayalım. Yukarıdaki grafikte bir karışımı oluşturan maddelerin miktarı gösteriliyor. Bu grafikteki dağılım dairesel grafikte gösterilseydi tuzu gösteren bölgenin merkez açısı kaç derece olurdu? Şimdi önce dairesel grafiği çizelim şöyle. Sonrasında şunlara bir ortak bölen bulalım. Mesela üçünü de bölen altı değil mi? yirmi dört altıya böldüm. Şöyle dört K diyeyim. otuz altıya böldüm. beş K diyeyim. elli dördü altıya böldüm. sekiz olursa kırk sekiz, dokuz kere. dokuz K diyeyim. Devamında oranları topluyorum. dokuz K, on dört K, on sekiz K. O halde üç yüz altmış derecelik bir dilimi ben on sekize bölersem K başına yirmi düşer değil mi? O halde dokuz kere yirmi yüz seksen. Bakın. Burası yüz seksen derece. Şöyle dokuz K diye belirtelim. Şu kısım beş K olsun. beş kere yirmi yüz derece. Şöyle beş K diyelim. Şu kısımda dört K kaldı. dört kere yirmi seksen derece. O halde tuzu temsil eden hangisi? dokuz K yani yüz seksen derece. D seçeneğimi işaretliyorum. Diğer örnekle pekiştirelim. Yukarıdaki dairesel grafikte A B C şirketlerinin yıllık kar miktarları gösteriliyor. Dairesel grafikte A ve B bölgelerinin merkez açıları eşit olduğuna göre A kaçtır? Şimdi arkadaşlar açılarım eşitse üç yüz altmıştan doksan çıkarttım iki yüz yetmiş. Onu da ikiye bölersem yüz otuz beşe yüz otuz beş. Devamında sütun grafiğine geçiyorum. Bakın bunlar eşitse yüz otuz beş dereceyi bunlar temsil ediyor değil mi? O halde ben diyeceğim ki yüz otuz beş derece. Bakın yüz otuz beş derece dört buçuk milyonsa doksan derece A'dır. Burada içler dışlar yaparsam şöyle kırk beşe böldüm iki, kırk beşe böldüm üç. Buradan A eşittir iki çarpı dört buçuk dokuz. üçe böldüm dokuz bölü üçten üç. A'yı üç bulurum. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Anlaşıldıysa zaman kaybetmeden dördüncü adıma geçiyoruz. Evet, dördüncü adım doğru grafiği. İlk örnekte başlayalım. Yukarıdaki grafikte bir aracın deposunda bulunan benzinin aracın aldığı yola göre değişimi veriliyor. Buna göre kaç kilometre sonra arabada otuz iki litre benzin kalır? Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda bir referans noktası alacaksınız. Mesela şurası. Burayı yorumlayacak olursam burası şu demek. altmıştan kırk sekiz çıkarttım. on iki litre benzin gitmiş. Bakın burası benzin olan yer. Peki bu on iki litre kaç kilometre yol götürmüş? otuz kilometre yol götürmüş diyorum. O halde soru bana diyor ki kaç kilometre sonra arabada otuz iki litre benzin kalır? Şimdi arabada otuz iki litre benzin kalması için kırk sekizden otuz iki çıkarttım. on altı litre daha eritilmesi lazım. O halde ben diyorum ki on iki litre otuz kilometre götürüyorsa on altı litre kaç kilometre götürür? Burada içler dışlar yaptım. Buradan dörde böl dört, dörde böl üç. üç ile de otuz gitti on. dört çarpı on kırk. O halde kırk da buradan sonra gidecek değil mi? Şöyle kesiştiği noktayı bulalım. Bakın şuraya kadar otuz, kırk da burada olacak. Üstüne ekledim. yetmiş kilometre sonra otuz iki litre benzin kalır derim. Veyahut direkt nasıl yapardık? Mesela üstüne eklemeden denklemimizi şöyle kurardık. Bakın on iki kilometrede otuz gidiyorsa on iki artı on altı toplamda yirmi sekiz inmiş değil mi? yirmi sekizde kaç gider? Buradan yine içler dışlar yapardık. dörde böl yedi, dörde böl üç, üçte de otuz gitti on, on kere yedi direkt yetmişi bulurduk. Seçim sizin. Ya üstüne ekleyin ya direkt bulun. Ama size soruda parçalı sorabilir. Hani sadece burayı sorabilir. Böyle durumlarda parçalı yapmanız önerilir. Diğer örnekle hemen pekiştirelim. Yukarıdaki grafikte bir aracın aldığı yolun zamana bağlı değişimi gösteriliyor. Buna göre on beşinci saatin sonunda kaç kilometre yol almıştır? Şimdi grafiği yorumlayacak olursam şuraya kadar ne oluyor? altı saatte yüz seksen kilometre almış değil mi? Ama buradan sonra bir ivme kazanıyor. Bakın iki saatte ne kadar yol almış? üç yüz yirmiden yüz seksen çıkarttım. yüz kırk kilometre yol almış. O halde diyorum ki bakın iki saatte yüz kırk almışsa saatte yetmiş almıştır. O zaman diyorum ki on beşinci saatte önce şu altıyı bir çıkartayım. Çünkü burası farklı bir aralık. on beşten altı çıkarttım. dokuz saat kaldı. Bu dokuz saat aralığında saatte yetmiş kilometre hızla giderse dokuz kere yedi altı yüz otuz kilometre gider. E bir de önceden yüz seksen kilometre gitmişti. Gelir bunu da eklersem sıfır, bir, yedi, bir daha sekiz. Toplamda sekiz yüz on kilometre yol almıştır derim. Tamamsak geçiyoruz beşinci adıma. Evet, beşinci adım iki doğrunun grafiği. İlk örnekle başlayalım. Yukarıdaki grafik A ve B şirketlerinin gelirlerinin zamana göre değişimini gösteriyor. on ikinci yılın sonunda şirketlerin geliri arasında yirmi sekiz milyon T L fark olduğuna göre kaçıncı yılın sonunda şirketlerin gelirleri eşit olmuştur? Şimdi grafiği yorumlayacak olursam başlangıçta yirmi milyon T L fark var. Ve gitgide bu daralıyor. O halde diyorum ki burada sıfırlandığı zaman bir daha açılıyor ya. Ha, açıldığı zaman yirmi sekiz milyona ulaşmış. Diğer türlü yirmi sekiz milyona ulaşamaz. O zaman diyorum ki buradan buraya geçen süre ne olsun? seksenden altmış çıkarttım. yirmi milyon T L ya. Ben buna yirmi K diyeyim.
Şimdi buradan sonraki kısma da ne diyeceğim? yirmi sekiz milyon T L'ye çıkmışsa yirmi sekiz K'lık bir sürede burada geçmiş diyeyim. Toplamda yirmi, yirmi sekiz daha kırk sekiz K'lık bir süre geçmiş. Neden bunu buldum? Çünkü on ikinci yıl diyor. Buna eşitlemek için. O yüzden süreyi buldum. Buradan K ne gelir? on iki bölü kırk sekizden bir bölü dört. Yerine koyarsam yirmi çarpı bir bölü dört beş. yirmi sekiz çarpı bir bölü dört yedi. Harbiden de on ikinci yıl oldu mu? Oldu. O halde kaçıncı yılın sonunda şirketlerin geliri eşit olur? Yani eşitlik şu nokta değil mi? Burayı da ne bulduk? beş. beşinci yılın sonunda gelirler eşit olur diyeceğiz. Hemen diğer örnekle pekiştirelim. Yukarıdaki grafikte A ve B bitkilerinin boylarının zamana göre değişimi veriliyor. Buna göre A bitkisi dikildikten kaç ay sonra bitkilerin boyları farkı seksen santim olur? Şimdi A bitkisini inceliyorum. A bitkisi şöyle iki ile altı arasında, yani altıdan iki çıkardım, dört ayda ne kadar büyümüş? Bakın dipten kırk sekize çıkmış değil mi? O halde diyeceğim ki dört ayda kırk sekiz artıyorsa kırk sekizi dörde bölerim. bir ayda on ikilik bir büyüme sergiliyor. Bu ne? A. Şimdi geldim B'ye. B ne yapmış? Bakın sıfırdan altı aya, yani toplamda altı aylık bir süre zarfında ne kadar artmış? Bakın sıfırdan almayacağım. yirmi dörtten başlıyor. Demek bitkimin boyu yirmi dörtgen dikilmiş. yirmi dörtten kırk sekize, yani yirmi dörtlük bir fark atmış. O halde diyorum ki yirmi dördü altıya bölersem bir ayda dörtlük büyüyor. Bu da B. O halde diyor ki kaç ay sonra bitkilerin boyları farkı seksen olur. Şimdi on ikiden dört çıkarttım. Bir yılda sekiz fark atıyorsa seksen santimi ne kadar da atar? Bakın bir yılda sekiz ise on yılda seksen değil mi? Gelir buradan A'yı işaretlerim. Grafiği bu şekilde okuyoruz. Bu şekilde yorumluyoruz. Tamamsak altıncı adıma geçiyoruz. Evet, altıncı adım çizgi grafiği. İlk örnekle başlayalım. Yandaki grafikte bir şirketin gelirlerinin yıl boyunca değişimi gösteriliyor. Buna göre şirketin gelirlerindeki en hızlı artış hangi aylar arasında olmuştur? Bakın artış diyor. Artışı nasıl belirleriz? Bakın yorumluyorum. üç ayda ne kadar artmış? altı. O halde ayda ne kadar artar? altıyı üçe böldüm. iki. Şimdi geldim şu kısma. beşten üç çıkarttım iki. on dörtten altı çıkarttım sekiz. iki ayda sekiz artmış. O halde sekizi ikiye böldüm. Ayda dört artıyor. Sonra geldim buraya. dokuzdan beş çıkarttım dört. on sekizden on dört çıkarttım dört. dördü dörde böldüm bir. Ayda bir artmış.
Sonra geldim dokuzdan on çıkarttım bir. yirmi üçten on sekiz çıkarttım on beş. O halde beşi bire bölersem beş. Yani ayda beş milyon T L'lik bir büyüme var. Geldim buraya on ikiden on çıkarttım iki. iki ayda yirmi dokuzdan yirmi üç çıkarttım altılık büyümüş. O halde altıyı ikiye bölersem ayda üç büyümüş olur. O halde en hızlı artış nerede olmuş? beşte olmuş. Yani dokuzda on aralığında olmuş değil mi? D seçeneğimi işaretlerim. Zaten baktığın zaman bu daha dik. Ama siz sınavda bakmayın. Çünkü buna benzer bir diklik olur. Biz rakamları ciddiye alacağız. Tamamsak diğer örnekle pekiştirelim. Yukarıdaki grafikte bir gazetenin ilk altı ay boyunca satış miktarlarındaki değişim gösteriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Gazete en çok üçüncü ayda satılmıştır. Bakıyorum üçüncü ayda evet en zirve olduğu yer. yüz altmış bin adet satılmış. Diyorum tamam. Bu doğru. Geldim B şıkkına. En büyük artış oranı beşinci aydan sonra olmuştur. Bakalım şimdi artışlar hangileri? Şurası artmış. Bakın bu azalmış. Burası azalmış. Şura artmış. Bir de şura artmış. Şimdi hesaplayacak olursam elliden yüze çıkmış. Yani elli artmış değil mi? O halde ne diyeceğim? yüzde yüz artmış. Neden? Çünkü elli iken elli artmış. yüzde yüz bir artış sergilemiş. Geldim bu kısma. yüz altmıştan yüz çıkart, altmış artmış. Ama kaçken artmış? yüz iken. O halde diyorum ki yüz iken altmış artmışsa bu nedir? yüzde altmış artmış. Bakın buraya dikkat. Bizden oran istiyor. Artış oranı. Artış deseydi bakın burası elli artmış, burası altmış artmış. En yükseği bura diyecektik. Ama oran deyince iş değişir. Peki şuna ne diyeceğiz? yüzden seksen çıkart, yirmi artmış. Yani yirmi bölü seksen diyeceğiz değil mi? seksende yirmi artmış. O halde yüzde kaç artar? yüzde yirmi beş. Nasıl yaparız? dörde böl, dörde böl. yirmiye beş. Şimdi ikisini de beşte çarp. yüze yirmi beş. yüzde yirmi beş. O halde en büyük beşinci aydan sonra artmıştır diyeceğiz. Bu da doğru. En büyük düşüş oranı üçüncü aydan sonra olmuştur. Bakalım düşüşler hangileri? Şöyle silelim, temizleyelim görmek babında. Şunların ikisi değil mi düşüşler? O zaman bakıyoruz. yüz altmıştan yüz kırka düşmüş. yirmi bölü yüz altmış değil mi? O da ne eşit? bir bölü sekizden yüzde yirmi iki buçuğa tekamül ediyor. Peki diğerine bakalım. yüz kırktan elliye düşmüş. Yani doksanlık bir düşüş var. doksan bölü yüz kırk yaparsak, bakın yetmiş bölü yüz kırk olsa yüzde elli olurdu. doksan bölü yüz kırk olduğuna göre yüzde elliden de fazla. Zaten oranlar arasında açık ara bir fark görünüyor. Zaten şekle baktığımız zaman şu diklikten de zaten belli oluyordu. O halde ne diyeceğiz? En büyük düşüş oranı üçüncü ayda değil dördüncü ayda olmuştur. C seçeneğim yanlış.
Peki D ile E'ye bakalım. Gazete en az beşinci ayda satılmıştır. E baktığım zaman evet beşinci ayda en minimum bu ayda olmuş elli bin adet. Bu da doğrudur diyorum. İkinci ve altıncı ayda gazete satışları aynıdır. İkinci neresi? Şurası. Altıncı neresi? Burası. Baktığım zaman evet satış miktarlarım aynı. yüz bin adet diyorum. Bu da doğru. O halde C şıkkım yanlıştır diyoruz. Tamamsak geçiyoruz son adıma. Evet, yedinci adım son adım. iki bin yirmi T Y T'de çıkmış bir grafik problemi sorusu. Çözmeye başlayalım. Ceyda her gün eşit sayıda adım atarak bir hafta boyunca belirli sayıda adım atmayı planlamıştır. Bu hafta boyunca Ceyda'nın günlük attığı adım sayısının planladığı adım sayısından farkını gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Örneğin Ceyda planladığı günlük adım sayısından pazartesi günü elli adım fazla, salı günü ise yüz adım az atmıştır. Grafikte görülüyor değil mi? Ceyda cuma günü perşembe gününden yüz altmış beş adım fazla, cumartesi gününden ise on adım az atmış. Ve yedi gün sonunda attığı toplam adım sayısı başlangıçta planladığı adım sayısına eşit olmuştur. Buna göre Ceyda cuma günü planladığı günlük adım sayısından kaç adım fazla atmıştır? Şimdi bir sütun grafiği sorusu değil mi? Şimdi pazarı biliyoruz. Pazar kaç? yetmiş beş. Cumartesiyi bilmiyoruz. Cumayı bilmiyoruz. Perşembeyi bilmiyoruz. Çarşamba zaten yüz kırk. Salı yüz. Pazartesi de elli. Bilinenler bunlar. Dördünü biliyoruz, üçünü bilmiyoruz. Peki bu üçü hakkında nereden yorum yapacağız? Tabii ki de şuradan. Ceyda cuma günü perşembe gününden yüz altmış beş adım fazla, cumartesi gününden ise on adım az atmış. O halde cumaya x dersem zaten benden burası isteniyor. Şimdi cumartesi gününden on adım az atmışsa cumartesi x artı ondur değil mi? Peki perşembe gününe ne diyeceğim? X eksi yüz altmış beş mi yapacağım? yüz altmış beş eksi x mi yapacağım? Bunun kararını vermek için şöyle yapıyorum. Şimdi x eksi yüz altmış beş dersem ne olur? İkisini topladığım zaman iki x eksi yüz altmış beş olur. Halbuki ikisini topladığım zaman yüz altmış beş adımlık bir farkı bulmam lazım. O halde ne diyorum? yüz altmış beş eksi x'miş. yüz altmış beş eksi x olacak ki ikisini topladığımda x'ler gitsin, yüz altmış beş kalsın. Bu mantığa nereden ulaştım? En basitinden şu örneği verin. Perşembe günü otuz gitsin. Cuma günü de kırk gitsin. Ne yaparız biz bunları? Toplarız değil mi? Biri sıfırdan aşağı, biri sıfırdan yukarı. Ters olduğu için ikisini toplar, aradaki farka yetmiş dersin. Bakın ifadeye dikkat edin. İkisini toplar, aradaki farka yetmiş dersin. O halde ne yapacağım? İkisini topladığımda yüz altmış beş elde edeceğim. Bunu veren değer de yüz altmış beş eksi x değeri. O halde şöyle örnekleri sileyim.
Şimdi grafiği bu şekilde yorumladıktan sonra geliyorum ikinci yoruma. Nedir bu ikinci yorum? Şimdi pazartesi günü elli adım fazla, salı günü yüz adım eksik derken biraz fazla biraz eksik, sonunda planladığı adım sayısına ulaşmış mı? Evet, ulaşmış. O halde ben ne diyeceğim? Buradaki artı değerler şuradaki eksi değerlere eşit olmak zorunda. Eşit olacak ki ben diyeyim ki işte pazartesi elli adım fazla atmış ama salı günü de elli adım eksik atmış. Birbirlerini tamamlamış. Hani birbirlerini götürmüş. Bu mantıktan üsttekilerle alttakilerin eşit olması lazım. Aksi halde planladığı adım sayısından fazla veya eksik adım atmış olur deriz. O halde topluyorum yukarıyı. elli, yetmiş beş daha yüz yirmi beş, on daha yüz otuz beş. iki x artı yüz otuz beş eşittir. Aşağı kısmı topluyorum. yüz, iki yüz kırk, üç yüz kırk, dört yüz beş eksi x. dört yüz beş eksi x. Buradan eksiği artı olarak çektim. üç x eşittir. yüz otuz beşi de eksi olarak çektim. beşler gitti sıfır. kırktan on üç çıkartırsam yirmi yedi. O halde x buradan ne gelir? yirmi yediyi üçe bölersem dokuz, doksan. Benden de x istiyordu. Cuma'yı istiyordu. doksan adım fazla atmıştır derim. Evet, tebrikler. Grafik problemleri konusunu bitirdin. Şimdi en az yirmi soru ile pekiştir. Çözemediğin soruları Telegram grubumuzda şöyle sağ alt köşede bırakıyorum. Bu adresten grubumuza ulaşıp sorularınızı sorabilirsiniz. Müsait olan arkadaşlarımız ve hocalarımız sizlere yardımcı olacaktır. Ben sizler için rutin olmayan problemleri hazırlarken siz de bu süre zarfında bol soru çözerek pekiştirin. Rutin olmayan problemlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.